Hocamızla birlikteyiz. Hocam kolay gelsin. Evet, bir bilgi alabilir miyiz genel durum hakkında?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Genel durumumuz iyi, fena değil ama çok gelişmesi gereken oyuncularımız var. Yol kat etmemiz gerekiyor. Biz de elimizden geleni gerekli bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz Pazarspor profesyonel lige çıktığından bu yana altyapısıyla ön plana çıkmış bir kulüp. Yani bunun sürekli olması lazım. Her sene altyapıdan birkaç oyuncuyu profesyonel takımı kazandırmamız lazım ve bu sirkülasyon devam etmesi lazım. Çünkü Pazarspor dışarı bağımlı olduğu sürece yaşayamaz maalesef. Her sene şehir takımları gibi kırk elli milyon T L harcayıp transfer yapma şansı yok. Maalesef altyapısı Pazarspor'un limanı ve her sene birkaç oyuncu kazandırıp bu sirkülasyonu uzun dönemler devam ettirmemiz lazım. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Evet.
Bakalım hayırlısı.
Evet hocam. Yani gerçekten kupa maçlarında da gençleri gördük. Çok gurur duyduk.
Evet, evet, evet.
Kalecilerimiz olsun, orta saha olsun.
Yete- evet, evet. Yetenekli oyuncularımız var.
Ne diyorsunuz?
Zaten yöre olarak yetenekli çocuklarımız çıkıyor. İşte onları altyapıdan en küçük yaştan beri bu sahaya getirip bir şeyler öğretip o şekilde profesyonel takıma kazandırmamız lazım. Bakalım hayırlısı olsun.
Evet, teşekkür ederiz. Hocamızın da açıklamalarını gördünüz. Dediğiniz gibi kupa maçında gençlere de e, e, yer verdiler. E, çok güzel bir şekilde gençler de bunları değerlendirdi. İnşallah e, altyapı dediği gibi, hocamız dediği gibi çok önemli ve e, onlarsız da olmuyor. Çalışmalar devam ediyor.